Birol. Ters vuruş bu arada. Top ağlara gidiyor. Cesur. Furkan. Furkan içeri bir kafa ve gol. Cihat. Sahibinden .com oyuncusu yok. Bahattin uzaklaştırdı. Topu Cesur araya girdi. Bir de bıraktık. Temennimiz ikinci. Furkan bıraktı. Kaan yeniden. Düşündü Erdem o bölgede. Erdem vuramadı. Şut geldi. Tolga. Solunu aldı. Cem geliyor. Cem çok rahat geçti. Cem vurdu. Cem soluna çekti. Erdem kazandı. Erdem kalede boşluk var. Erdem yanalarda. Erdem bıraktı Kaan'a. Kaan geliyor. Kaan vurdu. Geriye Birol. Ters vuruş bu arada. Top ağlara gidiyor. Cesur. Furkan. Furkan içeri bir kafa ve gol. Cihat. Sahibinden .com oyuncusu yok. Bahattin uzaklaştırdı. Topu Cesur araya girdi. Bir de bıraktık. Temennimiz ikinci. Furkan bıraktı. Kaan yeniden. Düşündü Erdem o bölgede. Erdem vuramadı. Şut geldi. Tolga. Solunu aldı. Cem geliyor. Cem çok rahat geçti. Cem vurdu. Cem soluna çekti. Erdem kazandı. Erdem kalede boşluk var. Erdem yanalarda. Erdem bıraktı Kaan'a. Kaan geliyor. Kaan vurdu son anda Tolga. Uzak mesafeden Enes. Baktı kaleye. Enes vurdu son anda. Alamadı, oynadı Furkan'da. Furkan Fatih. Fatih dışarı çıkıyor. Ömer oyundan çıktı. Muharrem oyuna dahil oldu yeni. Yarıda omzundan sakatlanmıştı ve Tolga. Enes. Enes baskı altında, ters kanatta Fatih var. Geliyor sahibinden .com. Cihat kafayla bıraktı geri. Enes vurdu, dışarı çıkıyor. Erdem baktı kaleye. Erdem vurdu. Bıraktı Cem'e. Cem vurdu Semih. Orta direkten döndü ardından. Harika bir çalım Kaan'dan. Yine Kaan'da. Kaan vurdu, az farkla dışarı çıkıyor. Birol uzak mesafe. Birol. Erdem çevirdi. Kaan gol pozisyonu. Bir çalım Kaan'ın şutu. Furkan geliyor. Furkan bir çalım Furkan. Hüseyin. Hüseyin'in pası Enes'te. Enes. Enes içeri çevirdi. Son anda Semih. Ömer. Ömer ikili mücadele. Ömer yerde. Faul. Sarı kart Fatih. Dakikaya gireceğiz. Birol yerden sert şut, gol! Birol Özcan. Doğru üzerinde kaldı Hüseyin'in şutu dışarı çıkıyor. Erdem geliyor. Erdem. Erdem'in pası. Kaan vurdu Tolga.